Devre arasına bir sıfır mağlup girdik. Ee, kötü oynuyoruz. Kopuk kopuk oynuyoruz. Ee, Alanya orta sahada Maestro ve Makuta'yla e, üstünlük sağladı. Ön tarafta topla buluşamıyoruz. Talisca, El Nesyri topla buluşamıyor. İsmail çok e, defans ikilisinin arasına sarkıyor. Sağa kayıyor, sola kayıyor. Yani orta sahayı ön tarafa doğru sıkıştırmıyoruz. E, Fred tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Oğuz Aydın e, sol tarafta olmadı. Sağ tarafa geçmesi lazım. E, Szymański'nin e, oyundan çıkıp yerine ya İrfan Can ya da Levent Mercan'ı sol tarafa alıp Archie Brown'u ön tarafa almalıyız. Birazcık daha e, oyunda gücü arttırmak adına. İkinci yarıya birkaç değişiklik bekliyorum. E, zor bir maç. Ogundu defans ikilisini yoruyor. E, maçın sonuna doğru bir sıfır gidersek Ogundu pozisyon bulabilir. İyi oynamıyoruz. Kötü maç oluyor. Değişiklik Szymański'yi bekliyorum. E, ya İrfan Can ya Levent Mercan'ı bekliyorum.